Yeni bir günden herkese merhaba ve günaydın. Saat <laughs> 10.30. Aman Allah'ım, 10.30'a kadar uyumuşum arkadaşlar. Gerçekten şimdi uyandım. Kapının sesine kargo geldi de uyandım. Oğlum günaydın mı demek istiyorsun? Çok fena. <laughs> Ben uyandım aslında 4'te. Sonra 6'da uyandım. Eşim ve oğlum dün erken geldi. İşe gittiler saat 6'da. Onları böyle bir geçireyim diye uyandım, uyudum, uyandım. Sonra onlar gidince ben bayılmışım. Ah, inanamazsınız, dışarısını bir görseniz. Bakar mısınız kamelyanın haline? Ah. Şöyle görüyor musunuz? Rüzgardan. Neyse korunuyor en azından ama çok gürültü falan oluyor. Bu tahtalar, çiçekler her bir böyle hep yerlerde. Hep yerlerde çünkü deviriyor rüzgar. Birazcık aralayalım. Şey olsun. Hava girsin, bir havası değişsin. Ve ne geldi? Kargo. Şimdi çok dikkatli açmam gerekiyor bu kargoyu. Çünkü dün arkadaşlar ben gittim ya kliniğe. Ay, toplayamıyorum kafayı. Ben yorgunmuşum da farkında değilmişim herhalde. O siyah mont, dün giydiğim siyah mont kızımın montu. Onu ben söyledim mi acaba videoda? Bilmiyorum. Ya, benimki su kaçırıyor. O benim gri var ya, kapşonlu falan. O baya baya kaç yıllık mont. Artık yani görevini bitirdi diye düşünüyorum. Benim şimdi 2010 yılından. Aynen. 13 yıllık mont. 14 yıl olacak. 2010 yılından o mont. <laughs> Eşim de diyor ya benimki 12 yıllık falan. Benim daha eskiymiş demek. Gerçekten işini bitirdi. O akşamı işte tren şey etmişti ya, arıza yapmıştı ya. O akşam ıslandı ya. Böyle içime geçti tüm o su. Dedim böyle olmaz. Yani şimdi yolunu buldum. <laughs> Umarım bilet işini de halledeceğim. Dedim Zeynep bir mont bul kendine. Bir girdim böyle araştırdım. Yani gidip mağaza mağaza gezmeyi sevmiyorum. Biliyorsunuz huyumu. Hiç öyle şey demem. Kızımınki çok güzel. Yani James John Pascal markası mı öyle bir şey. Girdim baktım maşallah. Bayağı pahalı. Ama aldığında bir kere alıyorsun. Fakat ben ondan almadım. <laughs> Ben aldım başka bir şey. Bir girdim baktım. Hadi onun yarı fiyatına diyelim. Yine marka bir şey de. Hiç markalardan anlamam.
Dedim o kadar da ihtiyacım yok. Yani şu an var. Ve sonra tabii alışverişe giderken oradan buraya. Şimdi bilemiyorsun. Yani bu neydi bu ceketle 14 yıl geçirdiysem hep böyle yani çok fazla ihtiyacım olmadığından. İşte olunca insan kendi elbiselerini taşımaya o kadar zaman olmuyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yorgun olunca da böyle işten gelince hadi buraya gidelim oraya gidelim deyip de gezmediğin için kendine yeni elbiseler de almıyorsun. Oh, şimdi hep birlikte bakalım bakalım nasıl mont almışım. Umarım iyidir. Sadece böyle şey istedim. Su geçirmez olmasını istedim ve uzun olmasını istedim. Yani insanın sırtı böyle pek durur ama bu bacakların üşür ya kışın. Dedim şöyle bir uzun olsun. Umarım öyle almışımdır. Pakete bakıyorum da <laughs> küçücük bir şey. Bak şöyle bir şey göreceğiz. Hani açalım. O kadar konuşacağını açsaydın gösterseydin değil mi? Bunu ben gerçekten dikkatli açayım çünkü gerisi geriye gönderme ihtimalim var. Victor, ne marka bu? Ay hiç bilmiyorum. Ay gerçekten uzun bir şey. Ay size nasıl göstereyim, ışık daha güzel nasıl olur? Şu pencerenin üzerine koyayım mı acaba, olur mu? Hiç üşümeyeceğiz. Ah, içi kas <laughs> tüyüyle doluymuş. Ah, şurada şunun olması güzel. Şurada şunun olması tamam. Ay bu da öyle. Şöyle. Ay bilmiyorum. Ne kadar uzağa görebiliyorsunuz acaba? Şöyle. Bir şey. Bu da büyük ihtimal. Ne olduğunu bilmediğim ama dur açayım şunu da.
Burada gösteriyor karda, kışta, sıcakta, <laughs> yıldırım falan, gök gürlerse falan böyle gösteriyor. Ha şu Geographical Northway Expeditions Team. Yani özel bir şeyden yapılma, böyle rüzgarı falan geçirmeyen. Ben de diyeyim ki bu 100 euro yapıyor arkadaşlar. Ay durun. Öleceğim, sıcak oldu. Çok ince. İnce yani şeyi öyleymiş. Ben de öyle hem ağır olmasın üzerimde, bir ağırlık gibi hissetmeyeyim. Hem de yere kadar olsun. <laughs> Yere kadar dediğim diz kapaklarımı geçiyor. Güzel. Yani onu istiyordum. Şimdi insan farkına varmıyor ama aslında böyle bacakların üst kısmı üşüyor. Ve 2 haftada olsa yani bunu kullanacağım böyle aktif bir şekilde. Önemli değil. Sofim'de gezdirirken kullanabilirim. Dedim bir tane alayım. En önemlisi yağmur geçirmiyordur. İnşallah. <laughs> Benimkisinde de artık vedalaşma zamanı geldi. Artık görevini bitirdi. Şu. Bakar mısınız? O da öyle. Ay görmüyorsunuz ne bakacağınız. O da öyle incecik. Fakat şöyle. Hani şu arkadaş 14 yıllık arkadaşlar. Oh. Havamız nasıl? Hiçbir bilmiyorum. Yani büyük ihtimal yağmurlu, rüzgarlı. Fakat bizim için hiç önemli değil. Niye? Çünkü evdeyiz. Şu montu alayım. Bir poşete koyayım. O kimseye vermeye de gelmez o. Evet, yırtığı falan yok ama su kaçırıyor. Bunu hazırlayayım. Atacağım yere. Bunu da çıkarayım üzerimden. Bir güzel kahvemi içeyim. <laughs> Beğendiniz mi benim montumu? Ay burada da var. Burada da yazıyormuş. Norway. Norway. Geographical. Hazırım dağlara çıkmaya, Norveçlere. İskandinav bölgesine. <laughs> Ay. Hadi görüşürüz, kahvemi için. Tam evi süpürdüm. Makineyi açtım. Tabii ki işim var. Ablam aradı. Kız Zeyno ne yapıyorsun? Dedim ne yapayım? Vallahi saat 12'ye geliyor. Alışverişe gidecekmiş. Gelir misin dedi. O da benim de aklımdaydı ama. Hadi benimkiler işten gelince dedim giderim. Çünkü yok 4 değil 3 gün çalışılmayacak. Yani marketler kapalı. Dedim geliyorum. <laughs> Madem gidiyorsun hem montumu denemiş olurum. Yağmurlu bir hava var dışarıda. Rüzgarlı, yağmurlu.
Dedim geliyorum. Hadi diyor çık gel. Gidelim. Onun da birkaç işi varmış. Oradan Rewe'ye gidecekmiş. Dedim Rewe ise Rewe. Önemli değil. Zaten öyle çok alacak bir şeyim yok ama hiç belli olmaz. Değil mi? Ben de o işler belli olmaz. Hadi gidelim. Alışverişe her şeyimi aldım mı acaba? Almışım. Ve yola çıktık. <laughs> İlk benzincide durduk. Şimdi alsın ablacığım İhtiyacı olanı. Havayı görüyor musunuz? Çok güzel havamız. Çok. Aynen gördüğünüz gibi. Vay vay vay. Şimdi gideceğiz bir başka yere. <laughs> Oradan bir başka mağazaya. Yani yakında alışveriş yapılacak yer, yani Rewe'ye zor varırız gibime geliyor. Ama önemli değil. Yapacak da başka işimiz yok ya. Gezelim bakalım bugün. Şu an saat kaç ki? Ay hiç bilmiyorum saati. 12'yi geçti. Ben yine arabada bekliyorum. Bakın. <coughs> Ah, kusura bakmayın. Şöyle göremiyorsunuz büyük ihtimal. Yağmur damlacıklarını. <laughs> Az önce indik bir dolandık. Bakıyorum şimdi bakın su geçiriyor mu? Pek su geçirmiyor diye aldım onu. Üzerimde kuş tüyü var sanki. Ama öyle yazıyor zaten. Kas tüyü yazıyordu galiba. Kas tüyüne. Hiçbir şey yok üzerimde gibi, yani bir acayip oldum. Alışığım ya ben böyle şimdi ağır cekete falan. Böyle acaba dedim, yani ucuz da değil. Böyle bir indirimdeydi ama su tanecikleri yüzeyinde duruyor. Yani içine geçmiyor. Çok güzel montumu <laughs> almışım galiba. Ablam çok beğendi. Kız dedi nereden buldun onu dedim, Amazon'dan. Mağaza mağaza gezecek zamanım mı var benim <laughs> yollarda dolanmaktan. Dedim Amazon'dan buldum. 5800 kişi almış ve tüm yıldızlar doluydu. Yani herkes çok memnun. Bana eşim göstermişti öyle. Yani bir şey alacaksan Amazon'dan bir bak kaç kişi almış. Yorumları oku. İşte onların fikirlerini, iyi diyen var, kötü diyen var tabii. Ama bunda hiçbir tane kötü yorum yoktu. O yüzden aldım. <laughs> Yoksa bana kalsa ben oraları hiç bilmiyordum. Kaç kişi almış bu ürünü falan diyor. Alıyorum ya ben bazen öyle saçma sapan şeyler. Güzel. Montum çok güzel. Anneme de göstereceğim. Anneme aslında böyle bir şey gerekiyor. Var onda da böyle uzun olsun. Onun boyu benden daha kısa olduğu için ona daha da uzun gelecek. Neyse ben bir kere aldım ya, şimdi benim sepette var. Bakarız isterse ona Güzel. Annem de çok sever böyle. Üzerinde fazla ağırlık olmayacak. <laughs> Onun canı sıkılır böyle. İncecik. Of. Bekliyor. Leylüş'ü bekliyor. Daha Rewe'ye varamadık. Ama varacağız. Friedberg'deyiz şu anda. Burada da bir şey yok. Ben böyle ablamın arkası sıra dolanıyorum yani. Bir şey alacağımdan değil de. Öyle bir <laughs> ineceksin mi artık arabadan dedi. Hadi dedim ineyim. <laughs> Çünkü hep arabada bekliyorum onu. Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Güzel. Bizim şundan var siyah kopi makinesi. Ne yapacağım çocuklara? Mecbur. Aa, fırınlara bakalım mı? Kız burada gaz fırını satılır mı?
Hı?
Gazlı ocak fırınına. Hiç görmedim ben, biliyor musun? Benimkine bir şey olursa ne yapacağım? Hep elektrikli. Vallahi yok. Hiç gaz ocak görmedim. Vardır da büyük ihtimal böyle daha bir özel mağazalarda falan. Hani öyle ürünlerin satıldığı ama burada hiç görmedim. Media Markt'ta da yok. Şu makineleri de güzel midir acaba böyle üzerinden açılan? Enteresan. Bakar mısınız? Küçücük. Yer de almaz. Kaçak ki bunlar? Aa, 700. Ay kocaman yazıyor önümde ya, Allah aşkına. Görmüyorum. Of. Leyluş Leyluş. Neyse kızımın da paketi gelecekmiş bugün. Benimki geldi ya sabahta. <laughs> Anne evde misin dedi. Evdeyim kızım dedim. Tamam anne sen dur evde dedi, ben çıkıyorum falan. Kız bir çıktı, ben de arkasından çıktım. İnşallah gelir o paket. Kapıyı açık bıraktım ama. Umarım bırakırlar. Süpürgelere bakalım. Dyson'lara bakalım, fiyatlara bakalım ne olmuş. Çok güzel fiyatı. 939. 15. Hangisi bu acaba? Ha, bu en yenisi. Gent 5 falan diyorlar ya. Maşallah maşallah parasına. Ha, bunu gösteriyorlar arkadaşlar. Demo. Güzel ya. Güzel makine de. Parası da çok güzel. Hadi bulayım Leyli şu bakalım nerelerde. Rewe'ye gelebildik sonunda. Ana baba günü burası. 3 gün kapalı ya marketler. Ay. Aa, kuru biber satıyorlar kız. Ha, domates. Kurutulmuş domates.
Bana ne lazım? Bana ne lazım bilmeyeyim. Göreceğiz. Gördüğün anlayacağım. <laughs> Vegan bence ha. Yazmıyordu bir yerde. Pilz tofu ha, şeyli, mantarlı tofulu. Bak şu chicken diyor. Bunlar büyük ihtimal vegan. Ama yazması gerek. Derya'ya bir şey alsam. Seviyor böyle şeyler benimki. Pilz tofu yazıyor. Tamam ya. Vegandır bu. Kız dur. Bekle. Şey, Wagen'in bu kısmı benim.
Müsli istediler.
Şey alalım. Sushi. Şundan alayım. Vegan diyor. Nereye doğru?
Dur ben de alacağım.
Geçtik ekmekleri. Hadi bakalım. Çok kalabalık arkadaşlar ya. Biz buradan kasadan çıkabiliriz inşallah. Acayip bir şey yani. Neyse, ablam bir yerlere gitti. Ben bir bakayım. Ya aslında çok fazla bir şeye ihtiyacım yok da. Yine de bakıyorum. Liste yapaydık.
Aslında da hiçbir şey yok. Şey var. Süt var herhalde. Un var.
Süt var, un var. Ne bileyim.
Domates aldım. Salata şeyleri var.
Tereyağı, mereyağı.
Ha, tereyağı almadım.
Tereyağı. Yok içim.
Ha?
Ne içem onu? Ha ben yok, bana alma. Ben içmem onu.
He.
Yok, sen ben bilirsin, ben su. Kız biz buradan çıkabilirsek kasadan. Tereyağı nerede? Sen hangisinden alıyorsun?
En iyisi.
Hı. Meggle markasının en iyi. Ben bilmeyeyim. Ben hangisi gelirse onu alayım.
Bir de Deutsche Marken
Deutsche Butter. Ya o da var de. Deutsche Marken Butter. Ama bak bu daha ucuz. Neyse. Sen bilirsin. Ay şunlar da çok güzel kız. Bunlardan alayım sen. Bak indirimde. Leyluş. Yoğurtlu Philadelphia. Hı. Hadi devam.
Ay. Benimkiler işten geldi ben eve gelene kadar. <laughs> Zaten geç uyandım. İçeceklerin yanına gireriz mi? Şuradan girelim. Eve gelebildim sonunda arkadaşlar. Değil mi kuzum? Aşkım, sushi aldım kızıma. Sushi. Dur kuzum. Dur. Tamam. Ah, çok özlemiş beni. Çok özlemiş beni. Bu kız beni çok özlemiş. <laughs> Ay canım benim. Ay durun ışığı açayım. Karanlıkta kaldık. Uf, kuzum. Dur bir dakika. Ekmek aldım 2 paket. Hani ne olur ne olmaz diye. Unum da var da idare ederim her türlü ben. Şu nudel midir nedir? Onu da aldım. Başka hiçbir şey almadım. 3 paket ekmek. Tofifi. Bugünlerde şekere saldım. Lindt çikolata. Bir güzel yiyelim. Başka burada yok. Öyle. Şimdi ne yapacağım? İniyorum aşağıya. Kapuska, etli kapuska yapacağım fırında. Bir yemek yapayım. Yani kuru fasulye mi yapsam? Yok. Kapuska yapacağım. Artık kızım ne bulursa yesin. Sushi aldım ona. Evet, çoktandır o lahanayı da kullanmamız gerekiyor. Turşu bir bidon. Değil mi? Sarmasını yaptık. Şimdi onu da yapalım. Sonra bir daha sarma yaparız falan. Of, çok dolandık ama çok gezdik. Öyle oluyor. <laughs> Ablamla çıkınca ablamın işleri tabii daha fazla benden. Böyle hep oraya gitsin buraya gitsin çocuklar yüzünden. Ay Expert bizi kesmedi. Klein Expert, bir de Media Markt'a gittik. Öyle kulaklıkları aldı, monitörü aldı onlara. Yeni yıl hediyesi. Hadi bakalım. Şimdi girişiyoruz ev işlerine. Ben benimkiler gelmiştir dedim ama gelmemişler. Güzel, güzel. Ben süpürmüştüm ablam aramadan önce. Önce yemeği fırına vereyim. Sonra bir de sileceğim yerleri. Tamamdır. Fazla yormuyoruz kendimizi. Ah, makine de var. Onu da çıkarayım. Diğerine bakayım. Yok, diğerini benimkiler gelince artık. İş elbiselerini falan. Öyle. Devam. Ve işleri hallettim. Yemeğimiz de pişti. Şöyle bir gösterebilsem. Hı. Kamerada yüzümü takip ediyor yine. Evet. Yani yemeğimiz olunca tüm işler tamamdır biliyorsunuz. <laughs> Benimkiler geldi. Oğlum çıktı. Bir arkadaşına gitti bilgisayarını tamir etmeye. Bakacaklar işte çocuklar ne var ne yok. Eşim gitti uzandı. Dedim biliyor musun ben de bir uzansam nasıl tekrardan uyuyabilirim. Geç uyandım ama gerçekten uyuyabilirim öyle hissediyorum. Yani yatsam uyuyacağım.
Fakat bir baktım saate. <laughs> 4'e 20 var. Şimdi Pufi ile çıkacağız. Bir tur atacağız. Dün bahçeye gittik ya. Ben orada oturuyordum. Bir baktım eniştem <laughs> çakallı. Kız ben ne yapacağım şimdi diyor. Dedim ne oldu eniştem? Çakal böyle bir birlikte çıkıyorlar. Fakat kaçıyor. Çakal onu dinlediği için böyle tasmasız gezdiriyor onu <laughs> eniştem. Çakal oturmuş bizim bahçenin kapısının önüne. Pufi'nin kokusuna gelmiş. Dedim yapacak bir şey yok. Aç kapıyı. Yani bir şey olduğu yok zaten. Pufi kaçıyor ondan. Böyle bir önce görmüşler, mutlu oldular. Sonra gitmiyor çakal. Ya gider mi? Gitmez. <laughs> Dedim hadi hep birlikte toplanalım. O yüzden bu akşam oralara gitmeyeyim de çakalımın da aklı karışmasın. Yukarılarda bir tur atarız kızımla, böyle uzun bir tur. Tepelere kadar çıkmayı düşünüyorum. Böyle bir onu rahat rahat gezdireyim. Hava aydınlıkken. Öyle. Bugün de bitti gitti. Bak. <laughs> Ay gerçekten bitti günümüz. Ne yaptım ki diyorum Zeynep, yani sabah kalkan, ne bileyim erken kalkan yol alırmış ya. Ne kadar doğru bir şey. Hiçbir şey yapmadım. Yapamadım daha doğrusu. Böyle bir dolandım. <laughs> Ama önemli değil. Böyle günlerde güzel oluyor. Akşama da dinleniriz, yatarız, bir şeyler izleriz, bir şeyler okuruz. Bulurum ben yapacak bir şey. Çamaşır makinesini açtım. Evet, unutmayayım. <laughs> Çamaşırları çıkarmayı unutmayayım. Evet, Pufi'yi gezdirdikten sonra onu da hallettik mi? Tamamdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.